Teşekkür ediyorum. Değerli katılımcılar, kıymetli konuklar. Ben konuşmamın başında tabii ki toplantının başarılı geçmesini, verimli geçmesini temenni ederek sözlerime başlamak istiyorum. Enerji sektörü doğası gereği değişime açık bir alan. Çünkü interdisipliner bir yaklaşıma sahip. Enerji kendisini oluşturan öğelerin çok ötesinde uluslararası ilişkileri, ekonomiyi, güvenlik politikalarını etkileyebilecek güçte. Aynı şekilde onlardan da etkilenen bir yapısı var. Yani bir karşılıklı etkileşim söz konusu. Bu karşılıklılık durumu beraberinde büyük dönüşümlerin de tetikleyicisi oldu bugüne kadar. Enerji asla statik bir alan değil. Son derece dinamik, devinim, hareket, ilerleme enerji sektörünün yapısında var. Bu değişim ise çoğu zaman mevcut dengelerin revize edilmesine ya da daha önce pek de alışık olmadığımız yeni dengelerin oluşmasına neden oluyor. Enerjide ne zaman bir değişim olsa bunu küresel kriz, savaşlar, yeni teknolojilerin keşfi, yeni kaynak keşfi gibi çok farklı şekillerde ele alabiliriz. Bunun sonucu genellikle dengelerin de alt üst olmasıyla sonuçlanıyor. Önemli olan bu dengelere nasıl ayak uydurduğumuz. Daha da önemlisi bu dengelerin oluşumuna ne ölçüde katkı sunduğumuzdur. 10 yıl sonra da enerjide yeni dengeler oturumu yapsak, tartışacağımız konular bugünkünden çok da farklı olmayacak ama şüphesiz farklı yönlerini ele alacağız. Bu dengelere bakarken tüm enerji krizlerinin anası diye tanımlanan petrol krizinin dünyaya neler yaptığını hatırlatarak başlamak isterim. Şöyle biraz geriye gidecek olursak ilk petrol krizi biliyorsunuz 1973-74 krizi ve daha sonra 79 ve 80'lerdeki petrol krizleri hem beklenen hem de beklenmeyen sonuçlar oluşturdu. İlk kriz Arap-İsrail Savaşı sonucunda batılı ülkelere uygulanan ambargo. İkinci kriz ise İran Şahı ve sonrasında İran-Irak Savaşı ile petrol arzında oluşan bir kısıntıdan yaşandı. Pozitif tarafından bakarsak lityum piller, hibrit arabalar, nükleer enerji ve güneş panellerinin yaygınlaşması, yenilenebilir kaynaklara ilgi, verimlilik gibi gelişmeler bu yıllarda ortaya çıktı, tartışılmaya başlandı. Petrol krizlerinden önce ilginç bir şekilde dünyada kaynakların sonuna gelindiği, dünyanın bu kadar insan ve sanayileşmeyi kaldıramayacağı tezleri çok popülerdi.
1972'de Limits to Growth, yani Büyümenin Sınırları isimli çalışma yayınlanmış ve büyük bir tartışma kopartmıştı. Bir de kötü tarafından bakalım isterseniz. Petrolün sonu geldi tartışmalarıyla dünya daha fazla kömüre yöneldi. Genelde kalabalıkların bilgeliği denen bir olgu vardır. Aslında o yıllardaki anketlere bakıldığında bunu görmek çok zor. Krizler toplumsal dengeyi de bozduğundan politikalar yanlış yöne gidebiliyor. Örneğin Amerika Birleşik Devletleri sentetik yakıt gelişimlerine büyük kaynaklar ayırdı o tarihlerde. Kanun çıkarttı, düzenlemeler yaptı, fiyatlar tutulmaya çalışıldı, kotasyonlar ve arz eksiklikleri dünyanın birçok yerinde yaşandı. Toplumlar krizlerden hükümetlerini sorumlu tuttular, Orta Doğu ülkelerini değil. Ve bu sürdürülebilir politikaları devreye alan Amerika Birleşik Devletleri yönetimi kan kaybetti. Yerine daha fazla petrol üretilmesinden yana olan Reagan yönetimi geldi. Petrol krizleri Türkiye'nin de kurucusu olduğu Uluslararası Enerji Ajansı'nın kurulmasıyla sonuçlandı. OPEC varsa Batı bloğunun da bir enerji NATO'su olarak adlandırabileceğimiz Uluslararası Enerji Ajansı vardı artık. Türkiye o yıllarda yüzünü tamamen batıya dönmüş ve Orta Doğu ülkeleriyle ticarete fazlaca önem vermiyordu. Fakat diğer taraftan da kredili petrol alımları için Orta Doğu ülkeleriyle daha fazla müzakere etmek zorunda kaldık. Bunun sonucunda Türkiye'nin Orta Doğu'ya parayla değil ihracatla bu petrol alımlarını ödeyebileceği görüldü. Böylece Türkiye Orta Doğu ticaretinde yeni bir dönem başladı. Öyle ki 1970'lerde Türkiye'nin net borçlu olduğu Orta Doğu ülkeleriyle ticaret fazlası verir hale geldik. Fakat bu düşündüğümüz kadar kolay olmadı. Nasıl ki bu dönemde sermayeyi renklere ve milliyetlere bağlayan bir güruh varsa, o dönemde benzer eleştirileri dile getirenler vardı. Rahmetli Özal döneminde başlayan yurt dışı açılımının ticarette sadece Batı dünyasıyla devam etmesi gerektiğini savunanlar medyada daha fazla yer buluyordu. <coughs> Ama ticari eksendeki bu değişim Türk ekonomisine aslında çok faydalar getirdi. Türkiye ticaretin ön yargılarla değil, çıkarlarla desteklenmesi gerektiğini de öğrenmiş oldu.
Peki bu eski hikayeleri neden anlatıyorum? Bazı soruları sormamız gerekiyor. Dünya yeni bir krizde midir? Bazıları buna iklim krizi de diyor biliyorsunuz. Bazıları da Çin ile yeni bir soğuk savaş olarak adlandırıyor. Bazıları da Covid-19'un bıraktığı geçici hasarların gelir seviyesi ve orta sınıfın direnişiyle sonuçlanabileceğini öngörüyor. <clears throat> Olaya enerji tarafından bakmak gerekirse Covid-19 dünyada emisyonları azalttı. Hem büyüme küçüldü hem de enerji tüketimleri ve emisyonlar azaldı. Gayri safi yurt içi hasıla düşüşünü emisyon düşüşüyle orantılarsak bir araştırmaya göre, bir yayına göre 1 ton karbondioksit düşürmenin maliyeti 1750 dolar oldu. Şu anda Avrupa Birliği'nin karbon piyasası 40-42 eurolar seviyesinde ton başına seyrediyor. Yani küçülme ekolüne göre karbon emisyonları düşürmenin bedeli normal yollarla yapmanın 40 misli bir bedele mal olmuş durumda dünyamızda. Bu sırada 130 milyona yakın insan da orta gelirden yoksulluğa sürüklenmiş durumda. Burada elbette yeşil büyüme önemli bir alternatif olarak karşımıza çıkıyor. Ancak burada önemli bir husus daha var. Pandemi nedeniyle dünyada önemli bir emek kaybı yaşandı. Bu dezavantajlı kesimleri yeşil büyümeye nasıl dahil etmek gerekiyor? Modellemeciler kişi başına istihdam oluşturmak için bir rakam belirliyor ve modellerde örneğin işte 100 bin insana iş oluşturmak için şu kadar kaynak gerekiyor diyorlar. Aslında bu gerçeklikten de uzak bir yaklaşım baktığımızda. Çünkü iş oluşturmak bir fabrika meselesinden çok yeni kabiliyetler ve yeni yetenekler oluşturma meselesidir. Burada sormamız gereken soru belki de hangi yaş gruplarına yeni yetenekler kazandırabiliriz olmalıdır. Yeni soğuk savaş konusu ise enerji alanında kendini giderek daha çok hissettiriyor ve hissettirecek gibi de duruyor. Çünkü daha fazla enerji ithal eden bir Çin var. Sadece enerji değil, metal, gıda, kısaca ne varsa ve bu durum tüm dünyada fiyatları da etkiliyor.
Bunu da özellikle son dönemde ham madde fiyatlarında, emtia fiyatlarındaki artıştan da görebiliyoruz. Çin'in piyasadan mısır ve diğer ürünleri alması ve depolaması tüm dünyada bu sene gıda artışlarıyla sonuçlandı. Artık sorunların küresel, çözümlerin yerel ve bölgesel olduğu yeni bir sistem ortaya çıkıyor. Bunu Covid-19 ile mücadeledeki aşı paylaşımı mücadelesinde de meselesinde de rahatlıkla görebiliyoruz. Peki burada nasıl bir dengeye gidiyoruz? Yeni sanayileşme mücadelesinde kimse geride kalmak istemiyor. Örneğin bizim tarafla ilgili olarak konuşacak olursak, pil teknolojileri, lityum, yenilenebilir enerjiler, elektrikli arabalar, hidrojen, hepsi inanılmaz değerli yatırımlar olarak önümüze çıktı. Genelde bu tip endüstriyel geçişler tek seferde ve rahatça da olmaz. Sizler de bunun farkındasınız. Bu süreçte balonlar ve çöküşler kesinlikle de görülecektir. Sistem Schumpeterci bir yaklaşımla, yani yaratıcı yıkımla yeniliği, teknolojik gelişimi, teknik donanımı önleyecek ve yeni oyuncuların ortaya çıkışıyla yeni bir ekonomiye doğru gidecek. Tesla belki de bunun en güzel örneklerinden birisi. 2000'li yılların başında kurulan şirket bugün yenilik ve teknolojik gelişim odaklı büyümesiyle dünyanın en değerli, en büyük şirketlerden birisi haline geldi. Sistemde yer alan pek çok ezberi yeni teknolojilerle bozdu. Sistemin kendi içerisinde dönüşümüne de ön ayak oldu. Tabii bu girişimcilerin kabiliyeti olduğu kadar onlara finansman sağlayan kurumların ve devletlerin de bu süreçte payı var. Yeni ekonomide gördüğümüz en önemli sinyaller pil savaşları, madencilik şirketleri ki ham madde üreticileri biliyorsunuz madencilik sektöründe yer alıyor ve yapay zeka mücadelesidir. Hidrokarbon şirketleri gaz ve petrol şirketleri olmaya çalışırken dijitalleşme yeni bir kabukla geliyor. Bu dördüncü sanayi devrimi değil. Çünkü dördüncü sanayi devrimi 1950'lerin sonunda zaten konuşulmaya, tartışılmaya başlanmıştı. Yeni dengeler oluşurken Türkiye neresinde yer alacak? Sanırım geçtiğimiz senelerdeki gelişmelerden sizler de anlamışsınızdır. Türkiye olarak kendi lityumumuzu üretmeye başladık. Çünkü biraz önce de ifade ettim. Artık elektriğin depolanabilmesi son derece kritik öneme haiz.
Yenilenebilir enerjide en fazla kurulu güç artışı yapan ülkelerden birisiyiz. Bu alandaki teknolojinin gelişimi için YEKA adını verdiğimiz sistemi hayata geçirdik. Temiz enerji teknolojileri ulusal güvenlik meselesi olan askeri teknolojiler kadar önemli. Enerji teknolojilerinin yerlileştirilmesi adına enerjinin bütün alanlarında birbirini tamamlayan bir politika yürütüyoruz. Enerji teknolojilerinin yerlileştirilmesi beraberinde onu destekleyen alt sektörleri de daha fazla yerli üretime, Ar-Ge ve inovasyona teşvik edecektir. Öte yandan kendi gaz kaynaklarımızı buluyor ve ekonomiye kazandırıyoruz. Madencilik alanında kritik materyallere özellikle önem veriyoruz. Karbonsuz bir sanayi olarak nükleeri önemsiyoruz. Öte taraftan bunlar arz tarafında ve teknoloji tarafındaki gelişmeler ama aslında piyasa tarafına da baktığımızda enerji piyasaları tarafında hem arz hem de talep tarafının oyuna dahil olmasıyla çok daha rekabetçi bir ortam oluşturmaya başladık. Elektrik ve gaz diğer klasik emtialar gibi günlük, aylık hatta bazen yıllık periyotlarla alınıp satılabilen bir ürün olmaya başladı. Bunun için gerekli regülasyonları yaptık. Oyuncu sayısının katlanarak arttığı, çok daha fazla katılımcının yer aldığı bir piyasamız var. Artık küçük orta ölçekli yatırımcılar sisteme girebiliyor. Hatta kendi elektriğini kendin üret kapsamında birçok küçük tüketicimiz çatısında, bahçesinde güneş santralleri kurmaya başladılar. Bu kapsamda enerji piyasalarımıza duyulan güvenden dolayı bugün piyasa derinliğimiz önceki yıllara göre daha da arttı. Özel sektörün dahil olmasıyla birlikte tabii bu yatırımların finansmanı büyük önem kazandı. İşte finansman kanalları da çeşitlenmeye başladı. Yerli sermaye desteğinin yanı sıra bugün yabancı bankalar, bölgesel kalkınma fonları, yatırım bankaları, ajanslar, hibeler gibi pek çok yurt dışı kaynaklı finansman modeli de yatırımcılarımız tarafından değerlendiriliyor. Bu sayede enerji sektörüne son 19 yılda 100 milyar dolardan fazla yatırım yapıldı.
Bizim yönümüz, doğrultumuz sanırım belli. Çünkü bizim bu oyunu nasıl okuduğumuzda sözlerimizden ve eylemlerimizden takip edebilirsiniz. Klasik bir laf var Anadolu tabiriyle. Aynesi iştir kişinin, lafa bakılmaz diyerek. Sözlerime burada son vermek istiyorum. Bu duygu ve düşüncelerle Uludağ Ekonomi Zirvesi'nin düzenlenmesinde emeği geçen herkese teşekkür ediyor. Enerjimiz yeter diyerek hepinize başarılar diliyorum.